Başlayın.
Yavaş yavaş. Öbür tarafa dikkat. Dur dur, ben biraz geri geleceğim. Öbür tarafa kaymış.
Şey İsmail çok açtın araya. Biraz bekle sen de yetişsin diğerleri. Devam.
Bakalım bu kutuyu nasıl geçeceğimiz. Engel koymuşlar. Dur biraz geri git. Biraz geri git.
Ben sizin önünüze geçeyim.
Şu lastik. Lastiği buraya almaya çalışacağım. Elleme elleme kalsın.
Ben geçmedim, nasıl geçeceğim?
Onu ittirerek geçeceğim. Bunda biraz yardım alalım.
Dedim sana ha.
De öbürü boşa, boşa çıkmış.
Dur dur.
Şu dengesiz ya şurada. Senin geçmen lazım. Şu kutuyu düzelttim.
Gel arkadan hemen koy sen de.
Adamı gön kaldırıyor.
Oo, burada daha zor da var.
Of.
Bu ne ya?
Abi dur, buradan geçemezsin ha.
Buradan geçilmez herhalde.
Geçilir geçilir bak. Hah. Arkaya giderse yol uzun. Biri geçemez misin? Daha eli misin yolu? Yok, çok yamuk duruyor ya.
Oha geçti lan. <laughs> Buradan sonra düşecek gibi ama. Biraz uzaktan çek de görürsün şeyi.
<laughs>
Beyler arabalara yaklaşmayın arkadaşlar.
Oh, düşmedi lan.
Şöyle geriden geriden.
Beni gibi kaldı.
Sen bekle.
Bakalım oraya geçebilecek miyim? Ben geçtim orayı.
Evet, Tutku Çakır.
Peki senin arazide mi? Abi yol yok orada.
Lastiğin birini versin bize be.
O da şey söküyor. Çamların şeyini. Çevir sağa doğru çevir. İneceksin yoksa.
Kazık varmış burada ya.